Bir zamanlar denizin derinliklerinde pulları ve saçları altın renginde parıldayan, gözleri masmavi olan Elara adında bir deniz kızı yaşardı. Elara, deniz krallığının en güzel deniz kızıydı. Ama her sabah güneş ışıkları suyun üzerinde parıldarken Elara'nın kalbi başka bir dünyaya aitmiş gibi hissederdi. O, insanlar dünyasını merak eder. Özellikle de yakışıklı Prens Arion'u izlemeye bayılırdı. Prens Arion, güçlü ve cesur bir prens olarak biliniyordu. Elara onu her gördüğünde kalbi hızla çarpar ve ona olan sevgisi derinleşirdi. Fakat Elara bir deniz kızıydı, Arion ise bir insandı. İki dünya arasında büyük bir engel vardı. Bir gün Elara denizin derinliklerinde yaşayan kötü kalpli bir cadının büyüler yapabildiğini öğrendi. Elara, sevgili prensiyle olabilmek için her riski göze almaya hazırdı. Cesaretini toplayarak cadının mağarasına gitti ve ona dileğini sundu. Bir insan gibi yaşamak ve Prens Arion'un yanında olmak istiyorum. Cadı, haince bir gülümsemeyle Elara'ya döndü. "Bunu yapabilirim," dedi. "Ama bir şartla. Eğer prens 3 gün içinde sana aşık olmazsa sonsuza dek sesini kaybedecek ve bir daha denize dönemeyeceksin." Elara, bu tehlikeli teklifi kalbindeki aşkın gücüne güvenerek kabul etti. Cadı, sihirli bir iksirle Elara'nın altın pullarını insan bacaklarına dönüştürdü. Elara artık karada yürüyebiliyordu ama sesi yoktu. Elara sahilde dolaşırken Prens Arion onu buldu. Prens, Elara'nın güzelliğinden o kadar etkilenmişti ki onu hemen sarayına davet etti. 3 gün boyunca Elara ve Prens Arion birlikte vakit geçirdiler. Prens, Elara'nın sessizliği karşısında şaşırsa da ona giderek daha fazla bağlandı. Üçüncü günün sonunda Prens, Elara'nın sırrını keşfetmeye çok yaklaştı. Elara'nın gözlerindeki sevgi ve hüzün, prensin kalbine derinden dokundu. O an Prens Arion Elara'ya aşık oldu ve tam o anda Elara'nın sesi geri döndü. Prens Arion, Elara'nın bir deniz kızı olduğunu öğrenince şaşkınlık yaşadı ama bu aşkını daha da güçlendirdi. Artık Elara ve Prens Arion iki ayrı dünyanın sınırlarını aşarak birlikte yaşayabilirlerdi. Elara, hem denizin hem de karanın bir parçası olarak sevdiği prensiyle sonsuza dek mutlu bir hayat sürdü. Masal burada sona erdi ve gökyüzünden üç altın elma indi. Biri bu güzel masalı anlatan Elara'nın payına, biri dinleyicilerin payına, biri de sevginin gücüyle birleşen tüm kalplerin payına düştü. Böylece Elara ve Prens Arion'un aşkı, denizlerin derinliklerinden rüzgarların fısıltısına kadar herkesin dilinde efsane oldu. Ve bu aşk masalı asırlar boyunca anlatılmaya devam etti.